Gidin arkaya. Ne olur gelin.
Şimdi Tolgacığım bak ben kilometrelerce geliyoruz. Ben arkadan geliyorum, yorgunum. Dilim...
Kilometrelerce niye geliyorsun? Bırak kapının önüne çöpü gel. Başımıza hep sen açtın bu işleri Salih abi. Ben çıkıyorum.
Kalk, kalkan, kalkana, kalkan bu.
Arkadaşım. Zaten niye ikiniz de aynı ayrı ayrı şeyler tutuyorsunuz?
Bu kalkan değil mi hocam?
Evet kalkan.
Evet. O.
Bende niye mızrak var da Salih abi de kalkan var? Ben çıkıyorum.
Şimdi hayır, ben uşakım ya. Bana taşıtıyor.
Beyefendi.
Efendim.
Çıkın dışarı. Ne olur atla gelin.
Atla geldik hocam.
Arkadaşım size söylüyorum.
Dinliyorum ben.
Siz şövalyesiniz. Don Kişot'sunuz.
Vay vay.
Hocam bir kere daha son kez söylüyorum.
Gelirken kahraman gibi gelin.
Bakın son kez söylüyorum.
Sümsük gibi gelmeyin.
Bu at değil. Buna at muamelesi yapmayın. Bu eşek. Ro- Benim eşeğim var. Sancho'nun eşeği var. Don Quixote'un atı var. Rosinante onun adı.
Beyefendi ne derseniz kabul. Çıkın. üç, iki, bir, kayıt. <clears throat> Arkadaşım atla gel. Şövalye gibi gel. Mızrak havada. Attan aşağı mızrağı vurarak gelme.
Ah! Oh!
Salih abinin atı kırıldı.
Ah! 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 Dur mikrofon düştü. Ah! Ah! Mikrofonu takamadım hocam. Mikrofon düştü.
Ya canlı yayına çıkan şövalye olur mu?
Çünkü bu tight şey yapıyor.
Çok saçma.
Bakıyorum sen oradan atıyorsun arkadan.
Mikrofon falan filan. Yani o beni olaydan tamamen uzaklaştırıyor.
Arkadaşım bir şey soracağım.
Efendim.
Televizyonda seyrettiğiniz bin sekiz yüzlü yılların filmleri televizyonda seyredilmiyor mu?
Hocam.
Saçma bir soruya saçma bir cevap vermek istiyorum.
Çek dışarı.
O saçmalıyor, beni kovuyor. Ben anlamıyorum ki yani.
Böyle mi?
üç, iki, bir kayıt.
Gel sen geç buradan, binemiyorum ben.
Ben arkadan
Müzik.
Yok geleceğim geleceğim de sen geç, ben burada inip çıkamıyorum çünkü.
arkadan gel diyor. Ben arkadan gel.
Sen arkadan geleceğim senin.
Arkadaşım vurma tokmağı yere. Kaldır o mızrağını.
Ah şövalyem, dağlar tepeler aştık. Geldik, hala bir yel değirmeni yok.
Ben şövalyeyim, bir şairle mi yolculuk yapıyorum? Buna mecbur muyum şövalyeysem?
Arkadaşım devam et.
Edemiyorum, nefes alamıyorum ben bu şeyden. Çok iyi söyledin. Böyle
Beyefendi siz sağa geçin. Arkadaşım siz sola doğru geçin. Geçerken konuşun. Şu tepenin arkasında olabilir. Buyurun.
şu tepenin arkasında olabilir. Buyurun. Ben sana dedim. Salih abi.
Arkadaşım adamı kilometrelerce peşinden sürükledin.
Ha.
Özür dile. Şu tepenin arkasında olabilir. Ne olur biraz daha dayan de.
Özür dilerim, şu tepenin arkasında olabilir. Bak yani lütfen gözünü yiyeyim.
Hocam ne olabilir ama ya? Ne olabilir?
Yel değirmeni.
Bilmiyorum, kimse bilmiyor onu. Gidip bulacağız biz.
Dişi ağrıyormuş gibi. <laughs>
Arkadaşım yürümeye devam edin. Yolda başınızdan geçen bir olayı anlatın beyefendiye.
Ha gel, gel Salih abi yürümeye.
Ah.
Salih.
Tepeyi aşıracağım size.
Ha.
Devam edin.
Ah şövalyem.
Ha.
Hani o daha önce uğradığımız handa bir kız vardı. Siz ona takılmıştınız.
Bak tehlikeli bölgeye giriyor. Kız deyince ben çünkü direkt dağılıyorum yani. Hangi kız?
Şövalyem.
Ha.
Ee, neydi adı? Neydi adı o sevgilisinin?
Beyefendi adama kız demeyin.
Nereden bilsin benim sevgilim?
Dulcinea değil de Dulcinea aşkı onun. Da bir tane daha bir kıza takıldı orada, ona benzetti.
Beyefendi onu anlatmayın.
Handa.
Handa yirmi tane adamı haklamış. Orada kavga çıkmış.
Ha.
Onu anlatın. Siz de böbürlenin.
İşte oradaki işte oradaki takıldığı kızın adını bulamadım.
üç iki bir kayıt.
O
Böbürlendir beni abi.
yirmi tane şövalyem. Nasıl dövdünüz o yirmi şövalyeyi?
yirmi tane şövalyem diyor ya.
Hocam yirmi tane şövalye mi dedim?
Baştan üç iki bir kayıt. Buyurun beyefendi.
Nasıl dövdünüz o şövalyeleri? Şövalyem demedim mi?
Çok iyi dedin Salih abi. E ne, ne iyi ettim?
Ya hocam yani beceremiyorsa rolü başkasına verelim.
Benim kafam acıyor da. Ben e, gerçekten nefes alamıyorum şu an yani.
Ya Tolga'cığım elini alsana onu sen. Çok rahatsız bir şey hakikaten ya. Dişini ağrıyormuş gibi sanki böyle diş şişmiş bu taraf.
Yani böyle... E zaten hiç anlamıyorum. Hem yirmi kişi dövüp hem kızla nasıl flört ediyorum bu kafayla. Demek o zamanlar kafa yapan bir şeymiş bu. Çünkü ben hakikaten flu görüyorum her şeyi şu an.
Çıkarsana Tolga'cığım onu başından.
Arkadaşım çıkar kafandakini.
Sağlıklı diş.
Çıkmıyor ki kitap.
Ver onları bana ver.
Arkadaşım atı boğdun.
Efendim.
Ya hocam oyuncak at nesi bu sen de.
E, şuradaki izi bilmiyorum, yakından görebiliyor musunuz?
He.
Bu da bizim ihtiyaç kabımız olsun o zaman.
Koy.
Arkadaşım koyma yere. Atın üstündesin.
Piyanist akıl.
Oraya koyarsan orada kalır.
Kalır.
Piyanist.
Evet beyefendi size sordu.
Allah beni kahretsin.
yirmi tane şövalyeyi nasıl hakladın? Anlat bakayım nasıl hakladın?
Ya böyle bir anlık bir şey yani. Çok da çok da büyütmeye gerek yok. İsmi neydi amcanın?
Sancho Pancho.
Sancho Pancho. Yok saçma bir ismin yok mu amca? Ee, ama öyle.
Adapte etmemiş miydik hocam onu? Dediniz ya.
Ne yaptık? Ne üçlü priz mi yaptık? Ne yaptık? Nasıl adapte edilir ki?
Adaptör demedik.
Arkadaşım yürüdünüz, tepeyi açtınız.
Adapte. Bize uyarladık değil mi hocam?
Heh. Ben açtım tepeyi. Salih abi kop gel. Ve erken davrandım. Biraz koştum ben.
Ne kadar ne, ne kadar uzaktayım ben?
Sola gidin. Beyefendi sola gidin. Beyefendi biraz sola gidin. Tam tepedesiniz şu anda.
Ha.
Gördünüz yel değirmenlerini.
Ah!
Bir şey oldu. Salih abiye bir şey.
Şövalyem! Karşınızda yel değirmenleri. Ama hiç zahmet etmeyin. Bozuk. Pervaneleri çalışmıyor.
Mantıklı bir şey mi bu? Böyle olur mu? Ya devam edebilir miyim? Ha, yürü.
Arkadaşım yürü.
Nerede lan o? Abi diyemem. Büyüğüm ben değil mi? O tarz konuşamam.
Karşınızda şövalyem bakın.
Ee,
Üç tane yel değirmeni yan yana duruyor. Görmediniz mi?
ha, hayır.
Yel değirmenleri, yel değirmenleri, yel değirmenleri. Ses gelmiyor.
Adlı şiirde sizlere e, ulaşmaya çalıştık.
Beyefendi gösterin yel değirmenini.
Bak yönetmenin arkasına doğru bak. Orada birincisi büyük olan orada. Öbürü.
Salih abi daha çok uydu alıcısı olan bede, Bedevi'ye benziyor yani.
Vallahi doğru söylüyor bak böyle yapınca.
Arkadaşım görsene şu yel değirmenini, kör müsün?
Ah gel değirmen aman be Salih abi sen de ben de buraya bakıyorum meğer şuradaymış.
Arkadaşım tepeden bakınca
İçinde kimse var mı? Bize
Ha.
bütün vadiyi görürsün.
Ha o zaman aşağıda. Böyle bak ha tamam. Şimdi o tamam şimdi mantıklı bir şey oldu. Gelmem gel.
Gel Salih abi göster yel değirmenini.
Gel.
değirmenci var mı?
Ata bin Salih abi, ata.
Ata ben hem ata binip hem yumurta şeyle nasıl e, dolaşayım?
Değirmenci orada mı? Pardon, pardon, pardon. Hocam şeyi soracağım. Değirmenci bize cevap verecek mi?
Beyefendi değirmenci yok.
Taktı değirmenciye ya.
Ha boş içi.
Miğferi ata giydir.
Ama kafam karıştı. Hem de adapte ettik dediniz, bize uyarladık. Ben anlamadım onu. Değirmenci dayı, değirmenci dayı.
Nerede o? Nerede o? Yani gerçekten yüreğime inecek. Yani şu... Yalnız at...
üç, iki, bir, gör yel değirmenini.
E, a... Ah!
Sen değil.
İşte şövalyem.
Ha? Efendim?
Yel değirmeni gördünüz mü? Karşınızda duruyor.
Az önce gördüm.
Evet, onun arkasında bir tane daha var.
Oo. Pardon.
Hocam,
Pardon.
yani
Arkadaşım ne oldu?
Ee, ben kendimle paylaşmam gereken bir cümleyi sizinle paylaştım.
sıkıştık.
O yüzden kendimden nefret ediyorum. Ama hala at üstündeyim ve inatçıyım. Herhalde kapı...
Değirmenci.
Ha, buyur, buyur. Benim. Ha yok ben şövalyeyim. Ben kimim?
Don Kişot'sunuz siz.
Ha canımı ye, öyle de canımı ye. Çünkü ben bir kimlik bunalımı yaşıyorum şu an.
Ben Sancho, sizin uşağınız.
Tövbe de estağfurullah. Yaşımda yani çok büyüksünüz. Ben o tarz yaklaşamam size.
Tolgacığım, Don Kişot ve Sancho oynuyoruz.
Efendim.
Ya lütfen adapte ol rolüne biraz.
Olayım.
Yani hocam,
Ben üzerimde çöp tenekeyle bir şey yapamıyorum ama yani.
ne çöp tenekesi ya?
İşte bu onun herhalde altı bu.
Şövalye. Ya orijinalinde adam başka bir şey mi giymişti zannediyorsun?
Arkadaşım çişiniz mi geldi?
Ne bileyim ben. Bu efendim.
O da öyle. Efendim, buyurun.
Beyefendi bakın dört dakika çekip programı bitireceğim.
Ama
Ama biz bu güzide hikayeyi dört dakikaya sığdıramayız. Ne bileyim şey yaklaşmaya çalışıyorum.
ayrıca altı programdır aynı şey
Arkadaşım şu
Ha.
espriyi yapıyor.
mızrağı düzgün tut.
Lan bunun düzgünü nasıl ki?
Yani
Bu, bu mu?
Evet.
Ha. Ha.
dikkat et.
Ha.
Ata bin. Beyefendi siz de binin ata.
Nasıl? Ee,
Arkadaşım. Arkadaşım miğferi mikrofona tak.
ha.
Ben sizin kafanıza koyarım montajda.
Hocam ikisi de aynı sesi çıkarıyor bunların. İkisi de at.
İkisi de burada oldukları için pişman da o yüzden aynı şeyi söylüyorlar. Hazırız hocam.
Beyefendi.
Atım şahlandı.
Tamam, eşeğime binelim.
Çok heyecanlısınız.